Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir tarifle geldim. Çikolatalı traliçe. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı traliçe yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: beş tane yumurta, büyük boy olursa, küçük boy olursa altı tane yumurta. Ee, beyazını ayrı, sarısını ayrı, ee, bir su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı un, iki kaşık kakao, on gram vanilya, on gram kabartma tozu. Yapılışı: yumurtamızı güzelce kabartmamız gerekiyor. İyi bir kıvam almak için yumurtayı tıraş köpüğü kıvamına getirmemiz gerekiyor ki kekimiz güzel çıksın, sütü iyi çeksin. Yaklaşık beş dakika bu şekilde kabartmamız gerekiyor. Yumurta beyazımız tamam. Fazla da çalıştırıp sulandırmamamız gerekir. Bu şekilde şu anda ikinci işlem, yumurta sarısıyla bir su bardağı şekeri çalıştıracağım. Yaklaşık üç dakika çalışması lazım. Köpürünce işlemimiz tamam olacak. Bunun içine ayrıyetten yarım çay bardağı ılık su yavaş yavaş ilave ediyoruz. Su çok sıcak olmaması lazım, çok da soğuk olmaması lazım. Çalıştırma işlemimiz bitti. Yumurta beyazını içine ekliyoruz. Un, kabartma tozu, vanilya, kakao. Bunu fazla hızlı çırpmıyoruz. Yavaş yavaş karıştıraraktan kekimizi söndürmeyeceğiz. İyi de karıştırmamız gerekiyor. İçinde pütürleri tamamen yok etmemiz lazım. Kekimiz hazır.
Ben bunu altı yüzlük tepsiye dökeceğim. İsterseniz bir derin borcama da dökebilirsiniz. Altını kesinlikle yağlı kağıt koymanız gerekiyor. Daha rahat çıkması için. Kekimiz hazır. Bu şekilde vurursak hava kabarcıklarını alacağız. Daha önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırına yirmi beş dakika vermemiz yeterli olacak. Üstünün sosu için gerekli malzemeler: yarım litre süt, yarım su bardağı şeker, bir yemek kaşığı kakao, bir buçuk yemek kaşığı nişasta, yarım yemek kaşığı un, otuz gram bitter çikolata. Malzemelerimizi bir araya katıyoruz hepsini. En son bitter çikolatamızı atacağız ocaktan indirdikten sonra. Sütümüz ısınmaya yakın, yani kaynamaya yakın devamlı karıştırmamız gerekiyor ki pütür yapmaması için, altını yanmaması için. Sosumuz kaynadı. Bitter çikolata. İyice çırpalım. Bitter çikolatamızı eritene kadar. Soğutmaya alalım. Üst sosumuz hazır olmuş oluyor. Traliçeyi şerbetlemek için gereken malzemeler: bir litre süt, dört yüz gram sıvı şanti, sıvı krema da olabilir, yarım su bardağı şeker, iki yemek kaşığı kakao. Bunları fazla ısıtmayacağız. Yani kaynama derecesine gelmeyecek ki kekimizi fazla hamurumsu hale getirmesin. Parmağımızı yakmayacak derecede bırakırsak. Kekimiz fırından çıktı. Bir bıçak yardımıyla kenarlarını bu şekilde kesiyoruz.
Yağlı kağıdımızı çıkarıp tekrar bu tarafı aynı şekilde koyacağız. Daha önceden hazırlamış olduğumuz sütü kepçe yardımıyla bu şekilde her yerinin görmesi gerekiyor. Sütü kuru kalmaması lazım. Gördüğünüz gibi kekimiz on numara oldu. Sütü gayet güzel çekiyor. Sütleme işlemi bitti. Bir bıçak yardımıyla bu şekilde yaparsanız her yer eşit süt çeker. Soğutmaya bırakalım. Traliçemizin üstüne kullanmak için daha önceden hazırlamış olduğum iki yüz miligramlık sıvı şantiyi çırpıyorum. İsterseniz toz şanti de kullanabilirsiniz. Sıvı şantimiz hazır. Soğumuş olan traliçemizin üstüne sıvı şantimizden bu şekilde bir kazıyacak veya da bir bıçak yardımıyla düzleyebilirsiniz. Süsleme işlemimiz bitmiştir. Daha önceden kaynatmış olduğumuz çikolata sosu üstüne ilave edip hazırlamış olduğumuz sosu bu şekilde tepsimizi sıfırlayacak derecede yaparsak görseldeki gördüğünüz gibi soğutmaya bırakıyoruz. Üstüne kullandığımız şantiden Kalan kısmıyla da bu şekilde görsel bir etken katabiliriz. Bir kürdan yardımıyla desen verebiliriz. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim.